Ha, insanlar şunu da merak ediyor. Acaba ben işte Interstellar filmindeki karakter Cooper'ın girdiği gibi dev bir kara deliğe girersem ne olur? Mesela bunun güzel bir yanıtı YouTube kanalımda var. Kara deliğe düşersek ne olur? Gelecek Uzayda video serisinin sanırım 5. bölümüydü. İzlesinler. Yani ölürsün. Kısa yanıt bu. Öleceksin. Yani orada Cooper filmindeki gibi ben girdim, zamanla oynuyorum. Gerçekten zamana hükmediyorum. Çünkü biliyorsun geçen yıl fizik Nobel'leri süper kütleli kara delik keşfi yapanlara ve süper kütleli kara delik üzerinde çalışanlara verilmiştir. Roger Penrose. Penrose mesela kara deliğin olay ufkundan girdikten sonra diyor ki artık eksenin zamandır. Sen artık zamanda bir tanrısın. O nedenle Cooper'ın kara deliğin içerisine girdiği zaman zamanda oynayabilmesi teknik olarak, teorik olarak mümkün. Ancak kara delik küçükse pek fazla yaklaşamayabilirsin. Büyükse içeri sorunsuz girebilirsin ama merkezde tekillik denen bir şey var. Yani hacmin sonsuz küçüldüğü, yoğunluğun sonsuz derecede arttığı bir yer. Orası seni <laughs> öldürecek yani. Ondan kaçış yok. Ve sen çok ilginçtir. Mesela arzu olarak girdin kara deliğe. Seninle ben konuşuyorum bir şekilde. Olay ufkunu geçtiğin halde bir şekilde senden sinyal alıyorum. Normalde alamamam lazım, okey? Şu an fizik kurallarını alt üst ettik. Ve sana soruyorum, ne hissediyorsun Arzu? Ya bir şey yok. Yani boş uzaydayım. Süzülüyorum. Diyeceğim bu. Ama ben sana dışarıdan bakınca farklı bir senaryo görüyorum. O nedenle YouTube kanalımdaki videoyu izlesinler. Orada küçük animasyonlar da yaptım anlatmak için. Ya kara delikler gerçekten çok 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 ilginç cisimler. Belki de büyük patlamadan sonra, büyük patlama teorisinden sonra en merak edilen, hani en gizemli şeylerden biri kara delikler bence.
Evet, doğru.